Ve kainatın efendileri.
Benim adım Adam. Eternia Prensi ve Gölgeler Şatosu'nun sırlarının koruyucusuyum. İşte bu da Titrek. Benim korkusuz dostum. Bana verilen muhteşem gücü kullanmak için kılıcımı havaya kaldırıp şunu söylemem gerekiyor. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık! Titrek atılgan bir savaşçı haline gelirken ben de He-Man oluyorum. Kainattaki en güçlü adam benim. Sadece üç kişi daha bu sırrı biliyor. Dostlarımız Büyücü, General ve Orko. Hep birlikte Gölgeler Şatosu'nun sırlarını İskeletor'un kötü güçlerine karşı savunuyoruz.
Güneş Tapınağı.
Su yok. Yiyecek yok. Devam etmeliyim. Devam. Devam etmeliyim. Onu buldum. Tapınak, güneş tapınağı. Onu buldum. Burada olması gerekiyor. Burada olması gerekiyor. Ha. Ha. Bir şey olmadı. Aa! O burada bir yerde hissedebiliyorum. Güneş böceği, o benim. <laughs> O benim. <laughs> Işık, güneş ışığı. Böceğin gücünü denemem gerekiyor. Ah. Gücün böceği, beni güçlü yapın. Güçlü yapın. <laughs> İşe yaradı. Ömür boyu aradım ama güneş böceği benim oldu. Ve bununla ben Nefto Eternia'yı yöneteceğim. Hayır, bütün evreni yöneteceğim. Bütün evreni.
Burası olabilecek en iyi yer. Sence Orko Gölgeler Şatosu'na ulaşmış mıdır?
Sihrini kullanmadıysa hayır.
Ha, şimdiye dek gitmiştir. Hadi bir deneyelim ha.
Orko cevap ver. General konuşuyor. Orko. Orko neredesin?
Ha, tel de yok. Ben ne yapabilirim?
Orko orada mısın?
Tabii ki buradayım.
Orko cevap ver.
Ay ay ay! General, kendini nasıl görünmez yaptın?
Orko'yu arıyorum. Deneme, deneme.
Deneme mi? Ah, ne aptalım. Bu generalin yeni buluşu. İletişimci. Buraya bir yere koymuştum. Hayır, bu değil. Bu benim öğle yemeğimdi. Hayır, bu da değil. Bunu bir yere bitirsem çok iyi olacak. Hayır, bu da değil. Hayır, hayır, burada bir yerdeydi ama.
Orko orada mısın? Galiba çalışmıyor Adam.
Orko konuşuyor. Gayet iyi general. Tıpkı benim yanımda duruyormuşsun gibi.
Güzel, güzel. Adam büyücüyle konuşmak istiyor.
Aa, burada değil. Ama biraz sihir çalışmak için sabırsızlıkla bekliyorum. Yeni numaralarım var.
Bundan eminim. Sessiz ol Titrek. Orko büyücü nerede?
Bildiğim kadarıyla Şahin yolda ve neredeyse şu anda zaman çölünde olabilir.
Öyleyse birazdan onu görebilirsin. Tabii bir şey ona engel olmazsa.
Ne olabilir ki?
Ömür boyu süren fakirlikten sonra artık güç sahibiyim. Muhafızım olarak rüzgara hükmedebilirim. Rüzgar, uyan ve esmeye başla. Bu topraklardaki yaratıklar üstünde de gücüm var. Hmm. Artık havadaki yaratıklar bile benim kölem olacak. Bir şahin, bu iyiye işaret. Gel hayvanım. Sen krallığımın sembolü olacaksın. Büyük büyücü Neptün'ün krallığı. <laughs>
Şimdi dikkatli seyret Adam. İki ayağını eşit şekilde kullanmazsan dengeni kaybedebilirsin.
Ah, bu onuncu sefer. Artık yoruldum.
Tila'yı bilirsin. Doğru yapana kadar devam et.
İşte böyle. Hı.
Bunda ne var ki?
Hadi.
Ah! Ah!
Ah, bence bugünlük bu kadar yeter. Yarın yeniden deneriz artık. Ve doğru şekilde yapana kadar denemeye devam edeceğiz Adam.
Eğer en başta başarılı olamazsan ne oldu?
Şşt! Büyücü, neredesin? Beni duyuyor musun? Başı dertte olmalı.
Tekrar bağlantı kurmaya çalış.
Dünyaya hükmeden birinin buna yaraşır bir tahtı olmalı. Öyle değil mi tüylü dostum?
Büyücü, beni duyuyor musun?
Prens Adam, seni duyuyorum. Çok zayıfım ve çok uzaktayım. Üstelik zincirliyim.
Neredesin? Ne oldu?
Zamanın çöllerinde uçuyordum ve aşağıdaki sihrin varlığını hissettim. Onun ne olduğuna bakmaya gittiğimde vuruldum ve yere düştüm.
Yaralı mısın?
Çok zayıfım. Ben konuşamıyorum. Artık ben, ben
Büyücü! Büyücü cevap ver! Büyücü!
güneş tapınağındayım.
Bağlantıyı kaybettim.
Yerini biliyor musun?
Zamanın çöllerinde Güneş Tapınağı denen bir yerde. Onu kurtarmamız gerekiyor.
Bi, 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 biz mi? Beni unutabilirsiniz. Ku, kumdan nefret ederim. Gözüme kaçıyor, pençelerimin içine de. Bazen ağzıma da giriyor. Ve bundan nefret ediyorum.
Üzgünüm büyük tüy yumağı ama bu ölümlü güçlerimizin ötesinde bir görev. Bu arada görevden kaçamayız. Gölgelerin gücü adına! Güç bende artık!
Bak, bir, bir, bir dakika dur.
Bundan hoşlanmadığını biliyorum yaşlı kedi ama bu görevden kaçamayız.
Biliyorum ama ne zaman atılgan haline gelsem başımı bir şekilde derde sokuyorsun. Bir anlaşma yapalım. Seninle gelirim ama titrek olarak. Belki bu görevde sağduyulu biri olması gerekiyordur. Ne dersin?
Pekala benim tüylü dostum. Ama fikrini değiştirince bana haber ver.
Hiç şansın yok.
Tartışmanız bittiyse artık yola çıksak diyorum.
Bir şey eksik benim güzel şahinim. Ah, ne olduğunu biliyorum. Eğer Eternia'nın lordu olacaksam bir ordum olması lazım. Ve bu orduyla dünyayı fethedeceğim. Kum. Neredeyse beni yok edecek olan çöl.
Kalk, kalk benim çöl şeytanım. Seni generalim olarak atıyorum. Sihirbaz Neftun'un ordusunun generali. Ve şimdi orduna gelelim general.
Bence sen yardım çağrısı yerine rüya gördün. Artık eve dönebilir miyiz lütfen?
Saldırı aracı bu tapınağa yakında varabilecek miyiz?
Sahip olduğum veriler sadece tahmine dayalı. Tapınağın yerini bulma konusunda fazla bir veri yok.
Belki de tekrar büyücüyle bağlantı kurmalısın.
Pekala. Büyücü, beni duyuyor musun? Büyücü! Beni duyuyor musun?
Cevap var mı?
Hayır, yok.
Telepatisini kullanamıyorsa güçlü bir sihir altında demektir.
Güçlü bir sihir ya da...
Hayır, hayır, o gayet iyi. Ve biz onu kurtaracağız.
Monitörlerim ileride insan yapısı bir bina tespit etti. Eğer yanılmıyorsam Güneş Tapınağı karşınızda duruyor. Monitörlerim alışılmadık bir rüzgar tespit etti.
Uyarı anlaşıldı Trek. Acil bir kaçış için hazır ol. Hadi etrafa bakalım.
Büyücü tapınağın içinde olmalı. Acaba Trek neyi kastediyordu? He-Man, bak.
Bir çöl hortumu bu.
Doğruca üstümüze geliyor. Sanki bu canlı.
Trek, geri çekil.
Çekiliyorum He-Man.
Titrek, neredesin?
Buradayım He-Man, bana yardım et.
Bu rüzgarın bir kısmını yok etmem gerekiyor. Eğer rüzgarın estiği yönün tersine yeterince hızlı çevirebilirsem...
İşe yarıyor. Rüzgarın yavaşladığını hissedebiliyorum.
Ben hala hissetmiyorum, bir şeyler yapın.
Tuhaf rüzgar şartları mı? Bayağı hafif bir açıklama.
Saldırı aracı bizi uyardı. Gelecek sefere daha detaylı bilgi isteriz ha?
Yine gözlerime kum kaçtı, kulaklarıma da, ağzıma da. Bundan nefret ediyorum ve bunun için de kendimle gurur duymuyorum. Ama Atılgan böyle bir görev için çok daha uygun olabilir.
Evet, yanıldığını kabul eden bile bir adamdır. Ya da kedi. Gölgelerin gücü adına!
Tam zamanında karar vermiş bakın.
Şunun büyüklüğüne bakar mısınız?
Kuyruğuna dikkat edin. Çok zehirlidir.
Büyük böcek konusunda bir şeyler yapmak zorundayız.
Daha çok canavara benziyor.
Siz onu bir dakika oyalarsanız benim çok iyi bir fikrim var.
O korkunç kuyruğu elektro ipim sayesinde bizden uzak tutabilirim. Daha ne kadar tutabileceğimden emin değilim.
İşte çabuk bir bilim dersi. Kum neden meydana gelir söyler misin?
Kum bir silis türüdür.
Peki silisi erime noktasına kadar ısıtırsam ne olur?
Cam.
Yani bu kumu yeterince hızlı ovalarsam ve onu eritecek kadar sürtünme ısısı elde edersem sonunda cam elde ederim. Al bakalım. Kutuda bir böcek.
Yeni evi konusunda pek de mutlu görünmüyor.
Gece kumu kazarak çıkabilir ve şimdi geliş amacımızla ilgilenmek zorundayız ve büyücüyü bulmalıyız.
Dikkatli olmalıyız. O kum hortumu ve dev akrep bir şeyi koruyorlardı. Ya da birini.
Ha, bizi burada istemeyen birini.
Madem beklenmiyorduk o zaman kapıyı çalalım ha? Ve bunun için kapıya ihtiyacımız var. Bunun kapısı nerede?
Ben çatıyı deneyeceğim.
Ah, biz de giriş kapısı arayalım.
Güneş böcek her geçen dakika daha da güçleniyor. Büyük kuş, en son yarattığım şeye bak. Karşındaki bu kum şeytanı kaya kadar sert. O yenilmez. Hiçbir şey onu yenemez. Diğerlerini de onun gibi yaratacağım. Sonra ordumu dünyaya göndereceğim. Eternia'nın hakimi olduktan sonra Şahin'i krallığımın sembolü yapacağım. Bu seni memnun eder mi? Hayır, buna izin vermeyeceğim.
Şahin!
Elmas bir şahin. Gücümün daha değerli bir sembolü oldun. Şimdi buna çok memnun oldum. <laughs>
Ha, yapının etrafını tamamen dolaştık ve kapı göremedim.
O zaman kapıyı biz açarız.
Artık bana yeni ve güçlü bir general lazım. Artık generalim sen olacaksın. Artık yoruldum. Dünyayı fethetmeden önce dinlenmem gerekiyor. Oh.
Ha.
He-Man.
Duvar için gerçekten üzgünüm ama birkaç kapı eksiğin vardı.
Beni korkutamazsın. Gücüm seninkinden çok daha üstün He-Man. Ben artık evrendeki en güçlü varlığım.
Kim olduğunu bilmiyorum ama sakın...
Benim adım Neftu. Evrenin en güçlü sihirbazıyım ben.
Bağırmana hiç gerek yok. O Şahin'i eski haline getirip serbest bırakırsan kedi dostumla ben sana minnettar oluruz.
Bana ne yapacağımı söyleme cüretini mi gösteriyorsun?
Bak Atılgan, misafirlerimiz var.
Ha. El sıkışmak istediklerini sanmıyorum.
Onlar canlı değil He-Man. Hareket eden kum. Onları hemen durdurmanız gerekiyor.
Hadi Atılgan, şu yürüyen kum bloklarını dağıtalım ha. Hadi arkadaşlarına katılabilirsin. Sanki kumsalda oynuyormuş gibi.
Ordumun tamamı bu kadar kolay yenilmez. Bu kum şeytanları taş kadar sert yapıldılar. General, düşmanlarımızı hemen yakala.
Bu dostlarımız biraz asık suratlı görünüyor. Belki biraz egzersiz onları neşelendirir, ne dersin? Bu sert bir kum. Tam bize göre bir rakip bulduk, değil mi?
Ah.
Evet sihirbaz. Görünüşe bakılırsa ordun parçalandı. Bir daha denemek ister misin?
Benim orduya ihtiyacım yok. Yeter ki güneş böceği yanımda olsun. Benden uzun süre kaçamazsın He-Man.
He-Man, yakala.
Hayır, hayır.
Sınırsız gücü olan bir şeyin varsa onu iyilik için kullanmalısın. Ama sen onu bencilce nedenler için kullanmayı seçtin. Ama oyun bitti.
Hayır, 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 hayır.
İyi hamleydi general.
Benim için zevkti.
Böceğin yok edilmesi kötü oldu.
<laughs> Bence çok iyi oldu. Çünkü o çok kötüydü.
Hayır Titrek. O böcek kötü değildi. Sadece kötü amaçlar için kullanılmıştı. Hem bu arada onu bir araya getirdim. Şuraya bakın.
Hey, bu Neftu.
Evet. Ve şimdi yeşil ormanında çiçeklere bakıyor.
Ve çok mutlu görünüyor.
Neden mutlu olmasın ki? İçimdeki kötülük böcekle beraber yok oldu.
Ama onu bir araya getirdiğini söylemiştin.
Ve öyle de yaptım. Güzel olmuş değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Ve bu beni çok mutlu etti.
Evet, kesinlikle beni de öyle.
Bugün Neftu'yla tanıştık. Lider olmak istiyordu ve bir lider oldu. Ama Neftu liderliğini kendi bencil zaferi için kullandı ve sonunda hak ettiğini buldu. İyi bir lider olmak çok sorumluluk gerektirir. Ve bir lideri takip etmek de sorumluluk gerektirir. Biri söylüyor diye yanlış ya da tehlikeli bir şey sakın yapmayın. Harekete geçmeden önce düşünün. Hepimiz lider olamayız ama hepimiz kendimiz için doğru ve yanlış olanı seçebiliriz.